Antalya'da gece bir klima tamircisinin deposuna dadanan hırsızlar, rahat tavırlarla torbaya doldurdukları ürünleri ve klimayı çaldı. Şaşkın hırsızlar, ürünleri sattıkları hurdacıya tekrar gidince yakayı ele verdi. Olay, Alanya ilçesi Güllerpınarı mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, gece vakti bir klima tamircisinin deposuna giren hırsızlar, klima, spiral makinesi, matkap, bakır kablo ve bakır boruları torbalarına atarak çaldı. Güvenlik kamerasına yansıyan o anlarda hırsızların sakin ve rahat tavırlar sergilemesi bu kadarına da pes dedirtti. Hırsızlık anında şüphelilerden birinin ağzında sigarayla çaldıkları malzemeleri incelemesi dikkat çekti. Dükkan sahibi Hüdayi Gözüneli, sabah iş yerine geldiğinde malzemelerinin ve ürünlerinin olmadığını fark etti. Güvenlik kameralarını inceleyen Gözüneli, soluğu polis merkezinde aldı. Çaldıklarını sattığı hurdacıda yakayı ele verdi. Olayın ardından çalınan malzemelerinin bir hurdacıda olduğunu öğrenen Gözüneli, hurdacıya gittiğinde kendisine ait klimanın orada olduğunu gördü. yüz on iki acil çağrı merkezini arayan Gözüneli ve hurdacı, ifade vermek üzere polis merkezine götürüldü. O sırada Gözüneli'nin işyerinden hırsızlık yapan şahsın ise tekrar hurdacıya geldiği belirlendi. Hurdacıda oyalanan hırsızlık şüphelisi polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Hırsızın rahat tavırları karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen Hüdayi Gözüneli, Allah şaşırtacak ya hırsızın bir tanesi tekrardan hurdacının dükkanına geliyor. Biz karakolda onun ifadesini verirken o hurdacıya gitmiş. İki kişilermiş, bir tanesini gözaltına aldılar. Şu an klimamı geri aldım. Diğer malzemeler yok. Rahat, çok rahat, sanki dükkan benim değil de kendinin. Burada seçiyor, para eden ne varsa torbasına dolduruyor. Para etmeyeni de bir kenara atıyor. Çok rahat yani ben o kadar rahat değilim, dedi.
Dün sabahleyin iş yerine geldiğimde e, bu perdenin arkasında e, klimamız ve buna benzer bazı ürünlerimiz vardı. Onların yok olduğunu fark ettik. E, kamera kayıtımız var burada. Kameramız. Kameramızı incelediğimizde gece dört kırk beş sıralarında arkadaş burada gelmiş, toparlamış, gitmiş. Sonra e, ben bir duyum aldım. Burada bir hurdacının da olduğunu. Gittim baktım, klimamı tanıdım. Sonra oraya yüz elli beşi arayarak polis ekibini çağırdım. Onlarla birlikte hurdacıyı da alarak e, polis merkezine gittik. E, işte Allah şaşırtacak ya, e, hırsızın bir tanesi tekrardan hurdacının dükkanına geliyor. Biz e, karakolda onun ifadesini verirken o haber geldi oraya. Sonra e, iki kişilermiş, bir tanesini alıp getirdiler. Şu an e, klimamın bir tanesini geriye aldım ama diğer malzemeler yok. Çok rahat, çok rahat. Sanki e, dükkan benim değil de kendininmiş gibi burada e, seçiyor. E, para edeni torbasına koyuyor, para olmayanı atıyor bir kenara. Çok rahat yani. Ben o kadar rahat <laughs> değilim. O kadar yani. E, bir, kli-, bir takım klima dokuz binlik, e, bir ispiral, e, elli metre, iki yüz elli metreye yakın bir e, seyyar kablo, e, işte bakır borular vardı, onları toparlamış. E, bir matkap, sıfır bir matkap vardı, onu almış. Yaklaşık toparlasan beş bin liranın üzerindedir. Ya yedi sekiz bin lira vardır. Şu an tam hesabını bilmiyorum da. Ama sadece içinden klimamızı alabildik gene geri. E, dükkan kendileri gibi geliyorlar, içeriye girip bu perdenin arkasındaki bulunan e, ürünlerimizi e, bir güzel alıp gidiyorlar.